Değerli dostlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün gene bir Kuzey Afrika ülkesindeyiz, Cezayir'de. Bildiğiniz gibi başkenti Cezayir. Cezayir'e iki amaç için gitmeyi planladık. Bunlardan birincisi Cezayir başkentindeki okulumuzu ziyaret, oradaki öğretmenlerimizle, velilerle, öğrencilerle beraber olmak. İkincisi de Oran şehrinde açılacak yeni bir okul için bulunan yer konusundaki görüş ve düşüncelerimizi ortaya koyup bir birlik beraberliği sağlamak bakımından bu ziyareti yapmak üzere davet edildik. Beraber olduğumuz arkadaşlarla birlikte yolumuz Cezayir Oran şehrine düştü. Oran şehrinden önce öncelikle merkezde bulunan okulumuzu, öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi ve eğitim öğretimimizi 2 gün tespitten sonra kısmen şehre dolaştık. Şehirde yıllar önce de Osmanlı'dan kalma büyük bir saray var, Osmanlı Sarayı. O tamir ediliyordu ama gerçekten haşmetli bir saraydı. Bittikten sonra tahmin ediyorum ve ümit ediyorum bu ülke insanlarına ciddi boyutlarda hizmet veren bir kurum haline gelmiştir. Ankara'dan tanıştığımız bir müteahhit arkadaşımız Cezayir Devleti'nin Oran şehrinde yapılacak 2500 dairelik bir inşaat projesinin ihalesine katılmış ve kazanmış. Orada bu ihaleyi kazanan kardeşimiz bir köşkte hizmete ait özel bir okul açmak üzere talepte bulunmuş. Bu talebi üzerine Oran şehrine gittik. Bugüne kadar Cezayir'deki bütün ihalelerin tamamını hep Çinli müteahhitler almışlar. Bu ihaleyi Türk firmasının kazandığını görünce onu geri alabilmek için Türk firmasının verdiği fiyatın yarısını teklif etmişler. Çinlilerin bu da taleplerini devlet yetkilileri reddetmişler. Daha önce olması gerekiyordu. Böyle bir ihale yapıldı. Bu ihaleden sonra bunu alıp size vermek doğru olmaz diye düşünmüşler.
Cezayir şehrindeki Hüseyin Baydar Bey uzun zamandan beri hem oradaki okulun açılışında hem de oradaki eğitim faaliyetlerinde ciddi boyutlarda hizmet veren bir kardeşimizdi. Yıllar sonra Nijerya'da karşılaştık. Cezayir'i anlattık, Cezayir hatıralarını anlattık. Şu anda da ciddi boyutlarda korona dolayısıyla hastanede rahatsızlık geçiriyormuş. Dualarımızı yaparken onu da lütfen dualarımız arasına katalım. Biz de bu müteahhit dostumuzun şahsiyetini çok beğendiğimiz, takdir ettiğimiz için Oran şehrinde bulunan şantiyeyi görmek için Oran şehrine gittik. Dostumuzun şantiyesinin hemen bitişiğinde Çinli müteahhitlerin şantiyesi vardı. Çinlilerin şantiyesinin kurulmasıyla birlikte bu bölgede kedi ve köpek hiç kalmamış. Hep temizlenmiş bunlar. Çünkü Çinlilerin kedi ve köpek etine aşırı bir düşkünlükleri olduğunu ifade ettiler.
Yani onu alıp evcil hayvan mı yapıyorlar?
Kesip yiyorlar. Orandaki okulla ilgili işlerimizi bitirdikten sonra oradaki dostlarımız, burada bir Adile teyzemiz var, onu da ziyaret etmek ister misiniz deyince memnuniyetle dedik. Adile teyzeyi ziyaret ettik. Bir apartman zemin katında küçük bir dairede oturuyordu. Hoşbeşten sonra Adile teyze Gaziantep'te olduğunu, 86 yıl önce buraya geldiğini anlattı. Ve hayat hikayesine başladı. Şu anda 96 yaşındayım. Gaziantep'i işgal ettikleri zaman Fransızlar Cezayir'den çok sayıda asker getirmişler. Cezayirli askerlerin bir kısmı biz Müslümanlarla savaşmayız diyerek cepheyi terk etmiş. Üvey babam da cepheyi terk eden Cezayirlerden birisi. Babam ondan yıllar önce ölmüş. Annem dul kalmış, ablama ben varım. Annem üvey babamla evlenip Cezayir'in Oran şehrine geldi. Tabii gelirken hem ablam hem de beni de getirmiş oldu. Ablamla ben bizi niye buraya getirdin diye anneme küstük uzun zaman. Ama hangi amaçtan dolayı annemiz evlenip oraya bizi getirdiğini de ifade etmedi. Gaziantep'te Kahvecilik yapıyormuş babam. Teyzelerim, halalarım, dayılarım vardı diyerek Adile teyze onların isimlerini birer birer saymaya başladı. Sonra gülmeye başladı. Çok güzel Türkçe konuşuyordu. Sanki dün gibi hatırlıyorum ama onların şimdi hiçbirisi kalmamıştır. Aradan 86 yıl geçmiş dedi. Devletin inşaat ihalesini alan arkadaşımız, Adile teyzemizin varlığı bizi buralara taşımış diye ifade etti. Sonra Adile teyzeye dönerek, Adile teyze, seni Gaziantep'e götüreyim dedi. Adile teyze, oğlum çok yaşlandım. Uzun uçak yolculuğuna dayanamam. Ayrıca her hafta Peygamber Efendimiz ziyaretime geliyordu. Her gelişinde bana dua öğretiyor. Geçen hafta gelişinde öğrettiği dua şuydu diyerek bir dua okumaya başladı. Onu bırakıp gidemem dedi. Müteahhit arkadaşımız Gaziantep'li bir arkadaşı görevlendirdi. Her hafta pazartesi günü Adile teyzeye gel, ihtiyaçlarını karşıla dedi. Adile teyze, hiçbir ihtiyacım yok, Allah razı olsun cevabını verdi. Adile teyzeye biraz da takılmak için, Adile teyze bizi görünce mutlu oldun mu deyince ağlamaya başladı. Mutlu olmaz mıyım? Bana ülkemin kokusunu getirdiniz dedi. Bir süre daha Adile teyzenin yanında kaldık. Sonra kendisine veda ederek yanından ayrıldık. Bir süre sonra müteahhit arkadaşımız Yunus Bey Türkiye'ye gelmiş. Karşılaştığımızda ilk işim Adile teyze sormak oldu. Yunus Bey, Adile teyze o ziyaretimizden sonra 2 yıl daha yaşadı. Mutat ziyaretlerimizi yaptık. İhtiyaçlarını karşıladık. Sonra diyerek Adile teyzenin rahmet-i Rahman'a kavuştuğunu ifade etti. Ruhu şad olsun. Ey gönül erleri! Dualarınızda siz de Adile teyzeyi unutmayın.
Değerli dostlar, bu güzel hareketin mensubu olarak Rabbim o güzel yerleri ve o güzel yerlere benzeyen diğer yerlerin güzelliklerini bize taşımış. Biz de onları elimizden geldiği kadar değerlendirmiş ve huzuruna, toplumun ihtiyaçlarına sunmuşuz. Rabbime hamd ve senalar olsun. Bu harekete duasıyla, maddi desteğiyle, emeğiyle, gayretiyle, alın teriyle dünyanın nerelerinde olmuşuz inşallah olmaya da devam edeceğiz. Bu duygu ve düşünceler içerisinde sözlerimi bitiriyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum değerli kardeşler.